Sağlık ocağının bahçesine kurmuştuk çadırımızı. Kuş sesleri, karga sesleriyle uyandık. Ve bugün biraz fazla yol almamız lazım. Tendürek Dağları'nı aşmamız lazım. Bu sebeple erkenden toparlanıp yola düşeceğiz inşallah. Soğuksu köyünden kalktık, ayrılıyoruz. Saat 6.30. Dostlar, birkaç kilometre oldu köyden geleli. Dümdüz yollarda yürüyoruz. Her taraf volkanik kayalar, lav akıntıları eski. Yokuş yollar başlıyor. Tendürek Dağı'na da iyice yaklaşıyoruz. Uzun yol köyüne az kaldı. Az önce yolun ortasında duran kirpi gibi bir araç vardı. Bir de asker ağa varmış. Sohbet ettik. Hemşerim çıktı, Manisalıymış. Salihli'denmiş sağ olsun. Bakayım. Hele bunun adı nedir? Adı yoktur.
Hayır.
E neye isim koymadın? Çok güzel sıpaymış.
Eşektir.
Eşektir he. Tatlı sıpa. Sürmeli gözlü eşek. Ah canım benim.
Zaman
Sen ne güzel bir sıpasın.
Sen bunu nerede getirdin?
Ha, yola çıkma yoldaş. Ürkütmeyin. Sopadan ürker, yola çıkar, araba vurur. Ya.
Sen bunu nerede getirdin?
O ta Türkiye'nin öbür ucundan. Edirne'den gelip.
Sen
Ya ben de Manisa'dan geldim.
What değmez. Hele what
Kuzular kaçıyor, kuzular kaçıyor. Tepe noktasına geldik arkadaşlar. Ay. Çocuklar beni kandıracaklar. Para istiler, cara istiler, ufacık çocuklar. Vay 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 vay. Şeker vereyim dedim. Ha. Kek yok mu değiller. Orada bir köy var uzakta. Okey, kimin köyüdür ha? Dostlar, Uzun Yol köyüymüş burası dediğim gibi. Tabelası burada var. Geride bu göremedim ama burada yakındaymış. Hadi dedim geçer. Oradan buraya kadar gelene kadar ıslandım abi. Hemen güneş açtı. Ben buraya sığındım. Güneş açtı. Burada bir çoban abimiz vardı. Dedim bakkal var mı abi? Yok. Öteki köyde var mı? Orada da yok. Ha burada var dedi. Ne alacaksın dedi. Ekmek ekmek yoktur dedi. Öteki köyde var mı? Orada da yoktur. Ta Doğu Beyazıt'ın köylerine gidene kadar yoktur ekmek dedi. Ben evden getirttireyim sana abim dedi. Allah Allah razı olsun dedim. Sağ olsun bana ekmek almaya gitti. Kaldı Doğu Beyazıt'ta 40 kilometre. Ama yokuşlarda başladı. Sınırın dibinde gidiyoruz abi. Neyse. De haydi az daha varalım, şu yokuşları da bir aşalım bakalım. Üstadım geldiğimiz yollara bakın hele ya. Bayır. Bitmez bilmez yokuşlar.
Ey dey. Yokuşun böğrüne oturduk. Daha var yokuş bitmedi. Bittik daha, biz bittik. Eyvallah, sağ olasın. Hava bir açıyor bir kapatıyor. Ekmeğim vardı, onu yedim. Oy, soğuk sudan verdikleri ekmeği. Peyniri de bitirdim. Peynirin de son bir parçasını yoldaşa verdim. Ekmek yemiyor hain. Kuru ekmeği beğenmiyor. Ayakkabıları çıkarmışım, terlikle yürüyorum. Böyle ara ara ayaklarımı dinlendireceğim. İdare edeceğiz. Şimdi sadece tandır ekmeği ve otlu peynirim var. Bir de bir tane domates, bir de elma. Suyum bitti. Kaldı yaklaşık bir şişe su. Şimdi şu tepede polis karakolu, asker, jandarma bir şey görürsem bir su isteyeyim abi. Haydi bakalım. Az gidek, görüşürüz. Evet dostlar, 22. şehre de adım atıyoruz. Ağrı il sınırındayız. Buradan öte Ağrı. Ya haydi gidelim. Yokuşun sonuna doğru geliyoruz dostlar. Yoruldun mu kız? Bayağı yükseklerdeyiz. Tendürek Dağı buralar işte. Tabi zirvesi karşısı. Bu sırtlarda Tendürek Dağı. Yanardağ. Abi her yer volkan akıntısı. Çok rüzgar var. Öğrendim buradan sonra yokuş yokmuş abi. İnişmiş sürekli. Atıyla gezen bir çocuk söyledi. Ama geceye bu dağlarda kalmamamız lazım. Bir 10 kilometre ileride, yaklaşık 8-10 kilometre, tam bakmadım. Somkaya diye bir köy var. Oraları geçsek herhalde yeterli. Şimdi asker jandarma yine denk gelir. Onlar bana tam olarak yer söylerler. 12 kilometre oldu bugün. Saatte öğlen oldu, 12'ye geliyor. 7'den beri yürüyorum. Ne 7'si? 6.30, 6 falan filan. Evet abi, sonuna geldik. Bayırı bitirdik. Sanırsam galiba hemen hemen, bilmiyorum. Söylenene göre. Köşeyi döndük mü artık iniyor böyle kıvrılarak. Karşıda bir karakol. Ve sınırın en yakın noktasından geçiyorum sanırım. Şu tepenin ardı İran.
Duvarlar görünüyordu hemen biraz geride. Sınır duvarları. Burada bir asker ağa falan yok mu be, su isteyek? Ya karakola kadar çıkmayak. Vay vay vay. Ağzım kurudu abi, yoruldum. İşte Tendürek manzarası. Etrafı seyredin şöyle abi bak. Bayağı yükselmişiz gele gele. Karşısı sınır duvarları görünüyor. Tabi kamerada ne kadar görünür bilmiyorum. Haydi sallanak gidelim aşağıya buradan. Geçidi açtık, Tendürek geçidini. Karakoldaki arkadaşlar bir kimliğime baktılar, bir de internete baktılar. Tamam yürü kardeş dediler. Su da aldım. 3 şişe suyumu doldurdum küçük küçük. Şimdi gidiyoruz bakalım. Hep iniş dediler ama öyle çok dik iniş değil. Biraz düz biraz iniş gibi, en azından çok yokuş yok. Burası sınıra en yakın nokta abi. Karşıda duvar görünüyor. İran hemen şu kayalıkların orası. Evet. Şu direğin olduğu yer. Duvar da zaten görünüyor bakın sağda. Onun ardı İran. De haydi gidelim. Ayın yoldaş suyu gördü, hemen koştu o tarafa. Bak şimdi nasıl dalacak suya. Derindir, derindir. Oh yarasın kızıma. Bak bak en ortalarına gidiyor ya. Çok terlemiş bu ya. Gel gel. Dostlar şu davar sürülerine bakın. Uçsuz bucaksız, sayısı belli değil. 4-5 tane çoban var. Bu tarafta da var sayısız. Anam köpekler orada birbirini yiyor. Bizi görmeden biz kaçalım. İki çoban köpek dövüştürüyor.
Bunlar adamı yerler yerler. Vallahi hemen kaçalım. İleride bir jandarma karakolu varmış. Abi baksanıza şu davarlara, maşallah ya. Jandarma noktasından geçtim. Sağ olsunlar beni dürbünle uzaktan izlerlermiş. Gel hele gel dediler. Geldim. Dedim ben Ömer. Garip seyyah Ömer. Gezginem yürürem. Bir çay verdiler. 1,5 litre de su verdiler. Suyumuz var gari. Bana dediler ki buralarda sakın kamp atma. Köylere de güvenme. Köylerde sevmeyen, yabancıyı sevmeyen insanlar olur. Arkandan iş çevirirler, dikkat et dediler. Yürüyebildiğin kadar yürü. Saat 12 1'e geldi abi. Şimdi yokuş aşağı ineceğiz. İnşallah şöyle Doğu Beyazıt'a yakın güvenli, rakımı düşük bir yerlere inip uygun bir yere kamp atacağız inşallah. Haydi hakkımıza hayırlısı. Tendüre'ye de aşıyoruz bakın. Zirvesi dumanlı orada karşıda. Buradan sonra böyle iniş. Dağın zirvesi buradan çok daha yakın, bulutlu. Yağmur bulutlarını topladı. Biraz yokuş aşağı indik bir kademe. Hala rakım çok yüksek. Yağmur da atmaya başladı. Çok yağmur yağdı. Ya da yağacak. Of. Dümdüz yol abi. Muhtemelen şurada ileride tekrar bir bayır aşağı ineceğiz. Artık bu dağ havasından ince ince kurtuluruz. Resmen üşütüyor ya. Kar havası. Tepede zaten kar var. Tendürek'in tepesinde. Neyse. Of. Bayağı yürüdük bugün. Hakkımızda hayırlısı. Şu çorak yerleri bir aşaydık. Ondan sonra korkmaya gerek yok. Tendürek'in zirvesinden silah sesleri geliyor abi. Şimdi kesildi. Şöyle yoldan geçiyoruz. Tipi esiyor resmen. Yani rüzgar tipi rüzgarı gibi.
Hemen karşısı Somkaya köyü dostlar. Ama girmiyoruz, devam ediyoruz. Çünkü bu köyler tehlikeli dediler. Hatta biraz önce yaşadım. Çoban çocuklar 4-5 tane. 5-6 tane de köpekler iri iri. Boyunlarında dişli dişli tasmalar. Köpekleri saldılar üzerime. Tutun diyorum. Bize bir şey ver. Bize bir şey ver. Bize bir şey ver. Ne vereceğim bize? Sen kimsin? Bize bir şey ver. Yam yam gibiler. Diyorum bende bir şey yok dedim. Gezginim dedim. Bize bir şey ver. Elmayı gördü poşette, elma ver. Al dedim, elma senin olsun. Sen kimsin? Dedim askerim ben. Sonra bir tırstılar. Çekin dedim köpeği. Yoldaşa saldırıyor, ne biçim köpek. Bir de yoldaşın zilini almaya çalışıyorlar. Onu ver, köpeği bize ver, bir şey ver, bir şey ver. Ulan anaları babaları bunları nasıl yetiştiriyor arkadaş ya? Vallahi yamyam gibiler ya. Ne çocuklar denk geldi. Bunlar şey, çete. Herhalde ataları yol kesendi, bunlar da oradan alışmışlar. Karşısı. Askerler demişti o köyün insanına dikkat et diye. Bir an önce şuradan aşağı sallanıp gidelim abi. Buraları aşmamız lazım bugün. 18 kilometre oldu aşağı yukarı yürüyorum. Bir 10 kilometre daha yürümemiz lazım en az. Ağrı Dağı bulutların arasından ince ince görünüyor. Tabii siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Biraz yakınlaştırma deneyelim. Karlı buzullu zirveler. Çok bulutlu. Evet. Aşağıda düz çayırlar göründü. Bayağı indik. 20 kilometreyi geçti bugün yolculuğumuz. Ama inmek zorundayız. Buralar tehlikeli abi. Kamp kuracak bir yer yok. Yoldaş da çok yoruldu, ben de. Hayırlısıyla aşağı bir yerlere varalım. İnşallah güzel bir yere kamp atarız diyelim. Nasip. Dostlar, Ağrı Dağı'nın üzerindeki bulutlar, sisler biraz aralandı. Çok güzel bir görüntüsü var. Hristiyanların ve Yahudilerin Nuh'un gemisinin buraya oturduğunu söylediği Ağrı Dağı. Ermenilerin kutsal Ararat dediği, Selçukluların ise Eğri Dağ dediği Türkiye'nin en yüksek dağı 5000 küsür rakımıyla. Bir gün onun üzerine çıkmak da nasip olur inşallah. Şöyle bir zoom yapmayı deneyeyim, pek iyi olmuyor ama.
Vay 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 abi, çok fena yüksek ya. Neyse, şurada bir köy gibi, bir türbe gibi, Sarı Baba türbesi gibi bir yer var. Orayı gözüme kestirdim, bir gidip bakacağım. 2 kilometre yaklaşık ileride. Eğer uygunsa oraya kamp kuracağım. Ayaklarım ağrıdı. 20 kilometreyi geçti bugün. Bakalım kaç olacak en son. Saat de 3-4 oldu. Hakkımızda hayırlısı. Şöyle Ağrı Dağı manzarası eşliğinde yol devam ediyor. Aşağıda dostlar böyle küçük bir köy gibi bir yere geldim. Bir cami var. Bir de türbe var. Sarı Baba Türbesi diye işaretli. Yanında lavaboları falan var galiba. Bahçe gibi bir yer görüyorum. Oraya ineceğim. Eğer uygunsa oraya kamp atacağım abi. Saat erken ama yürüyecek mecalim kalmadı. Tarla farelerinin kokusunu mu aldın yoldaş? He? Acıktın biliyorum, vereceğim şimdi. Şöyle tepeden arkadaşlar türbeye indim. Sarı Baba Türbesi ve bir de cami var. Yolu şöyle geliyor da ben kestirimden indim. Bir ziyaret edelim. Eğer uygunsa da kamp kurarız. Çeşmesi falan vardır en azından. Sarı Baba'nın misafiri olalım. Sarı Baba okuduğum kadarıyla Hani Baba'nın kardeşiymiş. Burada olduğu düşünülüyormuş. Buraya türbesi yapılmış. Kenarına, köşesine oraya bir çadır kurmuşlar. Çadır değil o şey, bir şey kapatmışlar üstüne örtü. Şöyle çamlık bir bahçesi var. Bahçenin demirlerini kırmışlar.
Maşallah güzel ağaç yetiştirmişler. Çeşme var. Uygun kalacak yer var. Lavabolar var. Sanki burası biçilmiş kaftan gibi arkadaşlar. Çok yoruldum. Bakmadım kaç kilometresine. Şimdi ben bir iyice değerlendireyim. Biraz burada oturayım, etrafı koklayayım. Gelen giden bir şey diyecek mi ona bir bakayım. Sonra bir son değerlendirme yaparız. Vakit kaybetmeden ya gider ya kalırız. Evet arkadaşlar, Sarı Baba'nın türbesi burası. Allah rahmet eylesin diyelim. Şurada da bir küçük kabir var. O ne kabridir bilmiyorum, bir yazı yok. Kuş yuvası var. Biraz önce bir dayı geçti. Şivesini anlayamadım, konuşamadık pek ama. Gezgincisin, gezgincisin dedi. Evet dedim, buraya çadır kuracağım emmi. Köylüye söyleyiver. Tamam dedi. Bakalım. Biraz daha bekleyeceğim. Su yok. Sular kesik. Elektrik de kesikti. Şartelden kapalıymış. Açtım. Suyumuz şimdilik yeterli. Olmazsa camiye gider, camiden alırız. Evet abi, günün sonuna geldik. Otlu peynirimiz burada. Çayımız da demlendi. Onu katalım, içelim hemen. Çadırı kurduk. Köyden gelen oldu. Çocuklar geldi. Bir tane babaları geldi. Sonra bir kız çocuğu geldi. Jandarmaya söyleyelim mi dediler. Dedim söyleyin, haber verebilirsiniz. Sıkıntı yok, onların haberi var zaten dedim. Konuştuk, muhabbet ettik. Köpeğin türbeye girmesinde biraz bozuldular ama yoldaş da anladı, çıktı dışarı zaten. Şimdi dışarılarda tarla faresi avlıyor. Gelirken koklamıştı, oralarda çok gördü. Tandır ekmeğini pek sevmedi. Tarla faresi peşinde koşuyor. Bugünlük de benden bu kadar abi. Yarın ola hayrola yeni yollarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.